Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Yanımda Kontrek Erdem var bugün arkadaşlar.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Bugün arkadaşlar bir binarar motor almayı düşünüyorum. Aklımızda birkaç tane motor var. Bakalım sırayla gezeceğiz. İlk motorumuz burada 2006 model bir CBR 1000 RR var. Buna bakacağız. Şöyle göstereyim size.
Arkadaşlar korona var diye kaskı çıkartmıyorum.
Ha, burada da Kontrek Selim var. <laughs>
<laughs>
Valla bugün hiç selamlaşmadık bile.
Arkadaş korona.
Kanka mikrofon nerede benim? Mikrofon üstünde değil mi?
Alet bu.
Ben kendi tecrübelerimi aktarırım birazdan İsmail'e. Çünkü benim yakın arkadaşım
Yani kimse zarar etmez.
az para vermeyecek.
Para vereceksiniz buna.
Aynen.
İşte bunun ne kadarlık masraf vardır ona göre biz de hesabımızı yaparız.
Valla baba buna bir role bağlatacaksınız şeyine, fanına.
Yok öyle olmayacak abi. Bu motorun komple inmesi lazım. Bu motor A'dan Z'ye komple elden geçmesi lazım. Çünkü motoru çalıştırıyorsun, egzozu kapattı mı motor hemen kendini boşa sarıyor. Yani motor kapanıyor hemen. Siboplarda sıkıntı var. Zaten motor daha önce sağa yatmış.
Sağ yapmış.
Grenaj sağ taraf komple işlem görmüş. Çin grenaj komple. Ya Çin grenaj olması önemli değil. Makine yürüyerinde bir şey yoksa zaten şu an ne kanka?
Aynen. İşte motoru zaten önemli benim için. Diyorum sadece motoru önemli. Dış görünüşü benim önemli değil.
Heh, motor bloğu önemli.
Yani
Ben onun için diyorum. Grenaj hiç önemli değil. Ön farda su alıyor. Hadi onu da es geçtim. Çünkü 2006 modele bir şey diyemem.
o kapat.
Bu motor komple A'dan Z'ye çok işlem görmüş. Anca bir ustanın gelip 5-6 milyar para vereceksin. Anca öyle şey görür.
Siz yapıyor musunuz abi, motorcusunuz?
Yok kardeşim.
Abi daha önce 7-8 tane binalar değiştirdim.
Doğrudur, doğrudur, doğrudur.
Hep kazıklandım.
Aynen. Bin arar ustası.
Hep
<laughs>
sen tecrübe sahibi oluyor abi zaman sonra. Kanka.
5-6 milyar hallolur mu bu?
Aga 5-6 milyar hallolur geçtim de bak şimdi gel bak.
Yavaştan düşürme. Zaten Allah'a emanettir o.
Motorun demirini görüyor musun kanka? Bu bunun değil ha.
He. Aynen.
O demir tamam. Hadi o demiri de geçtim. Buhar su alıyor. Yani orada şey var. Motoru çalıştırıyorsun. Zaten bu motorla gidiyorsun ya kanka. Bu motor boşta gidiyordur büyük ihtimal. Siboplarda sıkıntı var. Egzozu kapatıyorsun. Motor kendi kendine kapanıyor hemen.
Aynen çalıştırdık şimdi egzozu elimizde kapattık, motor durdu.
Şuraya gel bak.
Yani diyorsun bu seçeneği iptal edek.
Kanka bu motor var ya. Hani 6 milyar da yatır yine bu motor hiçbir şey olmaz.
Masraf çıkartır. Neyse çok da o zaman şey yapmayalım, motoru kötülemeyelim.
Fren hidroliği gitmiş.
Bu videoyu burada keselim. Diğer motora geçelim. <laughs>
Abi Ataşehir'e kadar gitmek eziyet olacak.
Aynen şimdiki diğer motor işte ikinci seçenek Ataşehir'de.
Ben sana söyleyeyim. Bu motorun cezanı.
Bakalım inşallah o güzeldir ya valla. Ondan ümitliyim ama.
Suzuki aynen. Suzuki'ler temiz oluyor genellikle ya.
Suzuki abi de K5 veya K6 o. En böyle babası.
O kaç modeldi?
O da aynı 2006.
Ama GSX-R 1000.
GSX-R 1000.
Hadi hayırlısı.
Motor. <laughs> Haydi arkadaşlar görüşürüz.
İsmail demez yani.
Karpuz koydum toruna, ey, Diyarbakır yoluna, ey. Gitme dayı, ne yapayım ya? <laughs> Falan son hız 94'e düştü. Yokuş yukarı. İki kişi ama 160'lık. Ne yapalım? Ama Pulsar da güzel ya, bu 5700 kilometrede temiz. Sahibinden satılık. Benim değil ama. Ama satıyorum. Kafa 1 milyon. Kafa 1 milyon, kafa 1 milyon, kafa 1 milyon, kafa 1 milyon. Karpuz koydum koynuna, ey diye belki yoluna, ey. Çok mu gitti zoruna?
Karpuz koydum koynuma, engel çıktı yoluma, Diyarbakır yoluna, kız çok mu gitti zoruna?
Dün akşam konuşmuştuk da, merhaba abicim. Biz geliyoruz, yoldayız. Bir konum atabilir misin? Efendim?
Verdim motoru.
Verdim mi? Abi dün akşam geleceğim demiştim ya 12.01 gibi.
Ey dokunmayın çok fenayım.
Adam motoru vermiş.
Gel istersen Fatih'e gidelim. Milyon tane motor var.
Direkt oraya gitseydik bak alırdık ha.
Abi oradan Fatih Küçükçekmece falan yapalım hadi.
Tamam. Arkadaşlar ben böyle şansın içine tükürüm ya. Alacağım motoru satmış adam yarım saat önce. Anasını avradını satayım ya. Motor da çok resimlerde böyle çok diri duruyordu. Suzuki gsx-r 1000. Ya böyle bir şey yok ya. Ve onun düzeyinde o temizlikte motor yok piyasada ya şu an ilanlarda falan. Yani bir tık pahalısını alacağız büyük ihtimalle. Geçirecekler gibi diyebilirim. Ama kafaya koyduk bir kere binlik. Alırız herhalde bugün inşallah ya. Neyse kısmet değilmiş. Vallahi o motora üzüldüm ya. Motor çok tazeydi, ucuzdu. Ucuz dedim yani ederi kadardı. Piyasa acayip artmış. Ya böyle bir şey yok ya.
2 gün önce bir Honda 1000 RR gördüm. Buldum. 2009 model. Abi adam 42 milyar yazmış. Direkt satıldı bir gün sonra. Adam bir gün sonrasında da 54 milyara ilana koyuyor motoru. Böyle bir şey var mı ya? O motor da çok temiz duruyordu. O motoru da kaçırdım. Şans işte, düşmüyor. Düşmeyince düşmüyor abi. Adamlar böyle aç kurt gibi yapışıyorlar. <laughs> Al işte bugün gittiğimiz motorda egzozu kapatıyorum, motor kapanıyor anasını satayım. Siboplarında sıkıntı var. Vallahi ben şanssız bir insanım ya. Neyse kapatıyorum. Vallahi moral motivasyon sıfır bende bugün ya. Cidden bir hevesle gece boyu uyumadım. Hatta gece boyu yayındaydık. Tam da Ataşehir'e gelmiştik ya. Ya böyle bir şey var mı ya? Ben nasıl bir şanssız bir insan. Herhalde bu videoyu motor alamadık diye yazacağım başlığa. Ama piyasada motor yok ya. Satılacak motor yok. Olanlar da acayip fazla fiyat koymuşlar. Arkadaşlar motor alma serüvenimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz ama şöyle bir sıcak gelişme oldu. Bir tane yine GCR XR, artık adını bile söyleyemedim, 1000 RR'lık motor alacağız. 2012 modelini bulduk. Biraz tabii yüksek bir motorcu abimizden. R25 üstüne nakit vereceğiz. Öyle anlaştık. Bakalım. Ama benim diyeceğim parayı kabul edecekler mi bilmiyorum ama benim motor da bir aydır, 1,5 aydır yatıyor. Vallahi onu diyorum bir yıkattıralım. Öyle getirelim oraya. Abi tam da burada kaza olmuş. Buradan bir koymuş minibüs karşı şeride, ananı avradı. İyi takla atmamış ha. Abi işte. Belki o motor, belki de var ya, o motoru alacaktık, gelirken patlayacaktım yani. Kısmet. Değil mi? Bir de öyle düşünmek lazım. Çok da morali bozmayalım ama hayat devam ediyor be. Aman koymuşum toynağına. Of of. Tabii insan bir yandan da üzülüyor, öyle diyorum da ağzımdan. Arkadaşlar canavarı çıkarttım. 1-1,5 aydır yatıyordu. Leş gibi, birazdan göstereceğim. Harbiden Pulsar'dan sonra buna binince de bir sanki binliğe biniyormuş hissi verdi. <laughs> Hele ki şu egzozun tatlılığı beni benden alıyor. Anlaşamazsak da üzülmeyeceğim ya en azından. Düşmedi mi hala Cemre başına, kalmadı mı hala?
Arkadaşlar motor da bu şekilde. Leş gibi. Ya şu egzoz var ya, mükemmel bir şey ya. 3 TL atın diyor, tazyik 1 TL atın diyor. Kanka bugün bende moral motivasyon sıfır.
Kanka biliyorum. 20-25 gün önce 42-43 milyara satılan motor şu an 60 milyar.
50 milyar.
Sonuç hüsran, seni şu an anlayabiliyorum. Bu motoru almadan önce sana yemin ediyorum bir haftadan beri uykusuzdum yani, böyle moralim bozuktu. Hani içler acısıydı, ben seni anlayabiliyorum.
<laughs>
Bence acele etmeyelim kanka.
Oğlum motor elimizden bir saatle kaçtı. Yarım saatle kaçtı anasını satayım, ne bir saati.
Aynen bak o motor kötü oldu ama boşver, kısmet değilmiş de.
Bakalım bugün yine biz bir iki motor bakarız.
Eyüp Sultan'a gitmeseydik eğer belki.
Aynen. Amına koyayım bir saat bekledik seni.
Yok da oğlum ondan değildir. Adam hemen mi sattı sanki?
He? 11'de gelmiş adam.
Kanka şu ekranı bir kaldırsana şöyle ya. Gel sahil tarafına gidelim. Binara eskisin. Hani sen bilirsin.
Kanka bugün hiç keyfim yok ya.
Tamam başka gün o zaman. Kanka ben eve doğru kaçıyorum.
Tamam. Arkadaşlar keyfim yerine geldi. Neden yerine geldi? Çok güzel bir motor gördüm. Gittim, çok da güzel bir indirim yaptı adamlar, sağ olsunlar. Harbiden normalde alamayacaktım o motoru ama güzel bir indirim sağladılar. Bir sonraki video yeni motorun videosu. <laughs> Bu video alamadığımın videosu ama merak etmeyin, öyle bir hafta sonra atmayacağım. Direkt yarın o videoyu atacağım. Bilginiz olsun. Gerçekten muazzam bir motor aldım. Şöyle biraz spoiler verelim. 1000 cc Super Sport. Marka söylemiyorum. Modeli de 2015 model. Test sürüşü falan yapmadım ama kaporasını verdim. Harbiden adamların da paraya ihtiyacı varmış bu arada, çok fazla rüzgar sesi var. Yani özellikle o Ataşehir'deki motoru kaçırdıktan sonra, ki ben onu gerçekten hani almak için gidiyordum 2006 modelde ama yani fiyatı da bayağı bir uygundu onun. Gerçi aldığım motorun da piyasa değerine göre bayağı altında aldım. O yüzden memnunum. Kilometresi düşük. Hasar kaydı illaki var. Yani hasar kayıtsız motor bunlar var. Ya bulursun ama fiyatlar tuzlu oluyor işte. Öyle yani ya. Ben çok memnunum yani, şu an çok mutluyum ya. Gerçekten şu an çok mutluyum ya. Ve şu an içim içimi yiyor. Ben bugün nasıl uyuyacağım diye düşünmekteyim. Kaygılanmaktayım. Ama yarın yağmur da olsa yarın full gaz. Yarın full gaz, full gaz, full gaz.
Abi ya çok heyecanlıyım. Allah isteyen herkese nasip etsin. Bu devirde, bu zamanda harbiden yani bu tip motorlar ateş pahası. Ne zaman ucuzladı kendisini seçim. Her zaman ateş pahası ama sanırsam yıllardır hayalini kurduğum motoru yarın teslim alacağım. Bu videonun altına da tahminlerinizi alalım arkadaşlar. Aa, adam Euro Truck oynuyor be. Ey, 40 ayak. Değil tabi. Dayı kaç ton? Boşu 6 ton geliyor değil mi onun? Yok lan, daha fazla. Hiç bu kadar heyecanlı olmamıştım. Yarın her şey yolunda giderse var ya. Üf. Üf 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 diyorum size. Başka da bir şey demiyorum. Bu arada ufaktan da videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarınki videoda görüşmek üzere. Videoyu da uçan tekme atmayı unutmayın. Atmazsanız da canınız sağ olsun be.